Herkese merhaba arkadaşlar. Kafadengi T V'ye hoş geldiniz. Ben coğrafya öğretmeniniz Regaip Karabacak. A Y T coğrafya dersimizin Beşeri Sistemler ünitesiyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Türkiye'de bölgesel kalkınma projeleri. Şimdi Türkiye'nin bölgesel kalkınma projelerinde ülkemizde batı ve kuzeybatı kesimler başta olmak üzere bazı bölgelerde hızlı bir gelişme görülürken bazı bölgelerde ise istenilen gelişme gösterilememiştir. Bu nedenle de ne oluyor? Bölgesel kalkınma projeleri uygulanıp oradaki eksikler giderilmekte. Bu şekilde ülke adına sadece batı bölgesi ya da belli bölgeler değil de tüm bölgelerin gelişmişlik seviyesi bakımından iyi bir hale gelmesi istenilmektedir. Bu sebeple bölgesel kalkınma projeleri çalışıl-, çalışılıp bazıları uygulanmakta. Türkiye'de uygulanan bölgesel kalkınma projelerinin amaçları var. Bunlar önemli arkadaşlar. Ortak, yani bütün bölgesel kalkınma projelerinin ortak amaçları. Bölgeler arası gelişmişlik farkını azaltmak arkadaşlar. Yani şöyle şaşırtıcı sorular da soruluyor. İşte gelişmiş bölgelerdeki şehirlerin etkisinin azaltılarak diğer gelişmemiş bölgelere yakınlaştırması. Bu yanlış bir şey arkadaşlar. Öyle bir şey olmaz. Bir denge sağlamak için az olanı arttırsın. Fazla olanı azaltırsan orada bir terslik ortaya çıkar. İnsanların gelir düzeyini yükseltmek, kişi başı düşen milli gelir, oradaki sanayi, ulaşım, turizm faaliyetlerini geliştirerek ne oluyor? Kişi başına düşen milli gelir arttırılmakta. Yine istihdam, iş imkanlarını arttırmak, sürdürülebilir kalkınmayı sağlamak, geçici böyle bir aylık, bir senelik, beş senelik değil de sürdürülebilir yıl boyunca. Ülke genelinde nüfusun dengesiz dağılımına çözüm bulmaktır. Neden? Adam diyor ki batı bölgesi daha gelişmiştir. İstihdam daha fazla, iş olanağı daha fazla. Ben oraya gideyim diyor. Bu sebeple ne yapıyor? Göç ediyor. E ne oluyor? O zaman nüfus dağılışında, Türkiye'de nüfus dağılışında dengesizlik oluşuyor. Bu dengesizliği önlemek ama-, amacıyla da yine bölgesel kalkınma projeleri düzenlenmiştir arkadaşlar. Baktığımızda altı büyük bölgesel kalkınma projesi var. İşte Güneydoğu Anadolu Projesi, Doğu Anadolu Projesi, Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Yine baktığımızda şunu silelim, fazla olmuş. DOKAP Doğu Karadeniz Projesi, Z B K Zonguldak Bartın Karabük Projesi, yine KOP Konya Ovası Projesi. Bu bölgedeki Eksikleri gidererek arkadaşlar diğer bu bölgelerle beraber eşit oranda ya da buna yakın, batı bölgesine yakın oranda bir istihdam, bir iş imkanı, bir kalkınma seviyesi oluşturmaktır temel amaç. Şimdi Güneydoğu ilk projemiz Güneydoğu Anadolu Projesi, GAP adı verilen proje kapsadığı iller. Şimdi şöyle düşünmeyin arkadaşlar. E, ben kaç senedir GAP'ı duyuyorum. Hani bitmedi mi? Böyle bitirmek için hani bir şey bir inşa, inşaat edilmiyor arkadaşlar. Burada bir geliştirme söz konusu. Eksikler gideriliyor ya da olan şeyler üzerine farklı bir şeyler koyularak daha iyi seviyelere, yerlere gidilmeye çalışılıyor. Şimdi baktığımızda Güneydoğu Anadolu Projesi'nin kapsadığı iller nereler? Adıyaman, Şanlıurfa, Batman, Diyarbakır, Gaziantep, Kilis, Mardin, Siirt ve Şırnak'tır. Başlangıçta sulama ve hidroelektrik amaçlı, işte akarsuların sulama amaçlı kullanılması, yine akarsular üzerine barajlar yapılarak buradan elektrik elde edilmesi temel amaçtı. Daha sonra bin dokuz yüz seksenden sonra sosyoekonomik bölgesel kalkınma planına geçiliyor. Proje yine sulama, elektrik enerjisi elde etme, tarım, kırsal ve kentsel altyapı, ormancılık, eğitim, sağlık gibi alanları kapsamaktadır. GAP'ın temel hedefi bölgenin gelir düzeyini ve hayat standardını yükselterek kırsal alanlardaki verimliliği ve istihdamı arttırmaktadır. İşte burada Güneydoğu Anadolu'da verimli tarım topraklarını daha verimli hale gelmek, getirmek tarım topraklarını ve burada iş imkanını sağlamak temel hedef. Yine bu Güneydoğu Anadolu Projesi'nde sosyal istikrar, ekonomik büyüme ve milli kalkınma hedeflenmektedir. Burada temel amaç sürdürülebilir kalkınma. Hani böyle beş seneyi kurtarmak amaçlı değil, yıllar boyunca uzun süre bu şekilde devam ederek hem istihdamı hem kalkınmayı arttırmak, azaltmama adına çalışma yapmak. GAP'tan sonra bu projeyle beraber sunulabilen tarım alanları genişleyecek. Sulamayla beraber tarım ürün çeşitliliği ne olacak? Artacak. Mesela pamuk, mısır, ayçiçeği, bunların üretimde farklı, bu önceki sulamayla beraber bu ürünlerin üretimi arttırılmıştır arkadaşlar. Sulama ile beraber tarımsal ürün çeşitliliğinde artışlar yaşanmıştır. Yine tarımsal üretim ve tarım sektöründen elde edilen gelir artacak ve sulamayla beraber iklim koşullarına bağlılık azalacaktır. Hatırlarsanız şunu demiştik. Türkiye'de tarımda entansif tarım, modern tarımda iklim koşullarına bağlılık, doğal koşullara bağlılık azdı. Neden? Sulama imkanı gelişmişti. Bu GAP'la beraber sulama imkanı arttırılmasıyla iklim koşullarına bağlılık ne olacak? Azalacak arkadaşlar.
Yine ulaşım ağını geliştirmek için sonuçta sanayi varsa orada ulaşım faaliyetleri de gelişmiştir dedik. Burada GAP'la beraber ulaşım ağını geliştirerek burada karayolu ağını ve havaalanları inşa edilmektedir GAP'la beraber. Gelelim Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi. Kapsadığı iller Amasya, Çorum, Samsun ve Tokat. Kapsadığı illeri bilin arkadaşlar. Bu yine K P S S sınavında gelmişti. Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nin temel hedefi havzada, akarsuyun bulunduğu alana havza deniliyor. Akım düzensizliğinden dolayı taşkın, erozyon, su ve çevre kirliliği sorunlarının çözümlenmesi ve bölgenin sosyoekonomik yönden gelişmesi sağlanmaktadır. Temel amaç Yeşilırmak'ın taşmasıyla beraber yaşanan olumsuzluklar ve bu olumsuzluklarla bağlı yine çevre, su, hava kirliliği oluşturması ve bu oluşturduğu sorunun çözümlenmesi için Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi kurulmuştur. Proje bitimiyle beraber ne olacak? Temel olarak ulaşım, iletişim ve enerji altyapısı güçlenecek. Planlı kentsel gelişme sağlanacak. Kırsal kesime yönelik sağlık ve sosyal hizmetler artırılacak. Yani bunlar temel amacını bilin arkadaşlar. En önemlisi bu. Yine tarım ve sanayiye uyum sağlayacak. Tarım alanında çalışma yapılacak. Bunlar hani projeyi tek tek ezberlememize gerek yok. Projelerde temel size taktik vereyim. Projelerde neyi bileceksiniz? Temel hedefi ne? Proje neyi hedefliyor? Amacı neyi arkadaşlar? Bunu bilmek gerekiyor. Hem ortak olanı bileceksiniz. Hani ilk başta söyledik ya, projelerin temel amaçları ortak. Bir de spesifik, karakteristik projelerin kendine has özellikleri var. Hedefleri, amaçları var. Bunları da bileceğiz. Mesela Yeşilırmak'ta sorun ne? Akım düzensizliğinden dolayı sel ve taşkın görülmesi, sel taşkına bağlı olarak e, çevre kirliliği yaşanması, bu bir sorundur. Doğu Karadeniz Projesi DOKAP, Artvin, Bayburt, Giresun, Gümüşhane, Ordu, Rize, Trabzon, Samsun ve Tokat illerini kapsamaktadır. Hedefleri ekonomik yapıyı güçlendirerek gelir düzeyinin yükseltilmesi, yine bölge içi gelir dağılımı iyileştirilmesi, zaten temel amaç ortak olarak bu. Kıyı kesiminde ürün çeşitliliğinin arttırılması, turizm faaliyetlerinin geliştirilmesi, bunların diğer projelerle hemen hemen birbirine yakın. İç kesimler karasal olduğu için sulamayla beraber ürün çeşitliliğini arttırılması, yine mevcut işletmelerin desteklenmesi, istihdamdan dolayı desteklenmesi hedefler arasındadır.
Bu bölgenin başlıca sorunlarına baktığımızda yer şekillerinin elverişsiz ve ulaşım ağının gelişmemiş olması. Şimdi baktığımızda Doğu Karadeniz dağlık ve engebeli olduğu için tarım faaliyetleri sınırlı. Kıyı bölgelerde bundan dolayı balıkçılık yapılmakta ve bazı yerlerde tarımsal faaliyetler yapılmakta. Yine yer şekillerine bağlı olarak ulaşım ağı da gelişmemiştir. En büyük sorunlardan birisidir. Yine dağlık ve engebeli yapı ve su kaynaklarının bol olması nedeniyle dağınık yerleşmeler burada yaygın. Bu dağınık yerleşmelere bağlı olarak hizmet olanaklarının sağlanması zor. Niye? E şimdi bakıyorsun bir yerleşme burada, bir yerleşme burada, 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 burada dağınık. Ama bir merkez etrafında toplansa e burada sağlık, eğitim, bütün hizmetleri rahatlıkla verebilirsin. Ama bu şekilde hizmet vermek çok zor arkadaşlar. Buna bağlı olarak da ne oluyor? Sanayi faaliyetleri de aynı şekilde işsizlik ve buna bağlı olarak bölge dışına yapılan göçler oluyor. Özellikle erkek nüfusunun yaptığı göç. Kişi başına düşen milli gelirin az olması. Dediğimiz gibi bu projede en önemli geçim kaynağı balıkçılık ve ormancılık faaliyetleridir, faaliyetleridir ama diğer ekonomik faaliyetlerin de geliştirilmesi gerekiyor. Gelelim Konya Ovası projesi K O P. Kapsadığı iller Konya, Niğde, Aksaray, Karaman, Nevşehir, Kırşehir, Kırıkkale ve Yozgat. Mesela şimdi Güneydoğu Anadolu projesi, Doğu Anadolu projesi, Konya Ovası projesi, bunların şeyler fazla olduğu için yani direkt şehir size sorulmaz ama Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'ni bilin arkadaşlar, kapsadığı şehirleri. Evet, K O P'un temel hedefi bu projeler tarım alanlarının sulanması arkadaşlar. İçme suyu elde etme ve enerji üretimini hedeflemektedir. Aynı Güneydoğu Anadolu projesine benziyor değil mi? Kuz-, e, baktığımızda Konya Ovası projesinin en büyük projesi Konya Çumra'dır. Yukarı Göksu Havzası'nda yapılacak üç baraj ve Mavi Tünel adı verilen su kanalıyla Konya Kapalı Havzası'nın suyu suya kavuşması hedeflenmektedir. Su ne işe yarayacak? Tarımda, tarım alanlarının sulanmasında, yine kullanma suyu elde etmesinde, yine bu su baraj kurumasıyla beraber elektrik enerjisi elde edilmesinde büyük bir kaynak sağlayacaktır. Gelelim Doğu Anadolu projesi. Doğu Anadolu projesi baktığımızda temel hedefi ne? İşte bu kırsal bölgeleri, gelişmişlik düzeyi düşük olan bölgede daha fazla geliştirmek, diğer projelerin ortak özellikleri gibi. Burada da e, daha çok Doğu Anadolu deyince aklımıza tarım ve hayvancılık geliyor. İşte tarım ve hayvancılık adı altında yapılan çalışmalar, düzenlemeler temel hedeftir. Özellikle işte meraların, çayır ve meraların, otlak alanların ıslah edilmesi, düzenlenmesi.
Yine et ve süt verimi yüksek olan hayvan ırklarının iyileştirilmesi bu proje içerisinde girmekte. Yine Doğu Anadolu projesinde yer şekilleri ve iklim koşullarının elverişsiz olması da bu projeyi olumsuz etkenler arasında yer alır. Son olarak Zonguldak Bartın Karabük projesi Z B K diye geçiyor. Projeyi kapsayan iller taş kömürü ve yeraltı kaynakları bakımından zengindir. Maden muhabbetine girerse arkadaşlar aklınıza Z B K gelsin. Baktığımızda bu bölgede demir çelik sanayisi gelişmiştir. Yine taş kömürü enerji kaynağı olarak burada kullanılıyor. En büyük faaliyet demir çelik sanayisi ve madencilik faaliyetidir. Taş kömürü madeni. Burada, e, sanayi ve madencilik faaliyetlerine bağlı olarak istihdam da kaynaklı, iş imkanları da geniş. Yine baktığımızda, e, tarım ve ormancılık faaliyetleri de Batı Karadeniz olduğu için burada gelişmiştir arkadaşlar. Evet, dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını lütfen çözmeyi unutmayın arkadaşlar.